Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle bir S V tanıtımı yapacağım. M T A'da e, D J. Bakın böyle sessiz sakin bir server. Hepinizi bekliyoruz. Güzel bir S V. Çok güzel böyle ana ekran falan güzel böyle. Tüm skinler. Tüm skinler. Aa, pardon. Tüm skinler değil de yani bazı skinler hatalı. Onlar tabi düzelecek. Böyle güzel skinler tabii ki de duruyor böyle. Assassin's Creed, Hitman. Ben en çok Hitman'i seviyorum. Ee, S V'nin şöyle güzellikleri var. Böyle egzoz patlatabilirsiniz. Bir dakika, çıkmadı ses. Ses çıkmıyor mübarek, çıksana. Bakın demin çıktı. Böyle çıkarırsınız ses. Böyle sesler. Bir dakika, bir şey ayarlayayım. Şuradan. Şimdi audio. Bunu aç. Böyle güzel sesler de var böyle. Böyle kırk bir plakalı bir araba. Şimdi sesini kısalım. Hatta yürü git sen. Böyle güzel drift atabilirsiniz. İsterseniz benden hand de alabilirsiniz. Böyle bir sürü handim var. Hız, drift, başka driftler. Öyle handlerim de var. İsterseniz alabilirsiniz. Geldik modifiye bölümüne. Gelelim bakalım. Şimdi modifiye bölümü klasik. Ama tabii siz böyle yaparsanız olmaz. Nitro. Ve jantlara gelelim. Jantlar on numara beş yıldız. Benim en sevdiğim jant bu. İstediğiniz jant seçersiniz buradan. Öyle. Aslında bunu daha çok seviyordum ben. Yok bu değil. Bu. Ha yok bu ha. Şaşırdım. Böyle bir de renk kırmızı yapalım. Tam oldu ha. Ha neyse arkadaşlar, S V'ye gelin, beklerim. Yani güzel bir S V. Yemeyin S V'nin hakkını yani. Yemekten kastım hem S V güzel. Oynayış güzel. Böyle Tokyo Drift arabaları. Hatta ben size arabaları göstereyim böyle. Şimdi ana ekran falan böyle. Şu jetpack. Şurada bisikletten düşme falan. Şu Hyundai Accent. Tofaş, Dacia, B M W, Tofaş Doğan, Volkswagen, Polis. Bakın yüzeyi siz aynı zannettiniz ama yüzeyi farklı. Tofaş taksi. Bakın yüzeyi farklı. B M W altı ve Ferrari. Ferrari Spider.
Ford Mustang tabii ki de Tokyo Drift. Nissan üç yüz elli. Mona Lisa. Şurada. Şu hanın arabası şu. Onu bilmiyorum. Şu şeyin arabasıydı o, doğru. Mitsubishi Evo. Öyle güzel arabalar var işte. Benim en sevdiğim şu. Neredeydi bu? Bu muydu? Aynen buydu benim. En sevdiğim böyle parlak yüzeyli güzel bir tane araba yani.
Is op paasochtend. Inclusief.
Güzel. Hemen radyoyu kapatalım. Radyoyu kapatalım diyorum. Radyo açıyorum. E, ne, neyse beyler. Seviyeye gelin. Beklerim. Bay bay.